Bir ailedeki bireyler nasıl mutlu olur? Mutlu olmak için öncelikle sağlıklı olmak, sonra başarılı olmak durumundayız. Eğer sağlığımıza dikkat eder, bize düşen görevleri de yerine getirirsek ailece mutlu oluruz. Mutlu olan aileler de uyum içinde yaşar. Bir ülkedeki insanlar bir ailenin üyelerine benzer. Tıpkı ailemizde olduğu gibi ülkemize karşı da sorumluluklarımızı yerine getirirsek hepimiz mutlu oluruz. Birbirimize saygı gösterdiğimizde uyumlu ve mutlu bir toplum olarak yaşarız. Ülkemize karşı sorumluluklarımıza vatandaşlık hak ve görevlerimiz denir. Herkes vatandaşlık hak ve görevlerini yerine getirirse mutlu bir ülkede yaşarız. Vatandaşlık hak ve görevlerimiz eğitim hakkı, mülk edinme hakkı, yerleşme ve seyahat hakkı, seçme ve seçilme hakkı, vergi vermek, askerlik yapmaktır. Sorumluluklarımızı yerine getirerek hem kendimiz hem de ülkemiz için çalışmış oluruz.